Evet, merhaba arkadaşlar. Temel bileşenlerin son testiyle devam ediyoruz. Başlayalım birinci sorunun çözümüyle. Vitaminlerle ilgili yargılarından doğru olanlar tik ve sembolüyle, yanlış olanlar ise arkadaşlar X sembolüyle birlikte gösterilmiştir. Buna göre bize yukarıda doğru olan şıkkı bulmamızı istiyor. Sindirime uğramadan hücre zarından geçebilirler. Vitaminler küçük moleküllerdir, monomerlerdir ve evet hidrolize uğramalarına gerek yoktur. Hücre zarından geçebilirler. Solunum reaksiyonlarında substrat olarak kullanılmazlar. Arkadaşlar vitaminlerle ilgili bakın bu maddeyi biliyorsanız birçok soruda kurtarıcı olacaktır. Vitaminler sadece düzenleyicidir. Ne enerji verici ne de yapıya katılırlar. Sadece düzenleyici. O yüzden bu şıkkımızı eliyoruz. Tüm canlılar tarafından inorganik maddeler kullanılarak doğrudan üretilebilirler diyor. Bir kere organik yapılıdırlar bunlar. Organik yapılı olduğu için sadece ototroflar yani üretici canlılar tarafından üretilir. Bize tüm canlılar tarafından demiş. O yüzden yanlış. Düzenleyici ve direnç arttırıcı olarak kullanılabilirler demiş. Düzenleyici evet doğru. Direnç arttırıcı da mesela C vitamini gibi, A vitamini gibi bağışıklığı da güçlendirme özelliği olduğu için arkadaşlar direnç arttırıcı özelliği vardır. Bakıyoruz şıklarda hangisine uygun? Ceyhan şıkkımız. Evet, ikinci soru. Bir bitkide olayların hangileri gerçekleşirken ATP tüketilir? Enerjiye ihtiyaç vardır. Arkadaşlar ATP'nin tüketilmediği yani gereksinim duyulmayan iki tane olayımız vardı. Birincisi hidroliz ya da bir diğer adıyla sindirim olayı. Bir de arkadaşlar hücre zarından madde geçişlerde difüzyon olayı. Bu iki olayda ne ATP harcanır ne ATP üretilir. Ama mesela bunun haricinde bize bir besin sentezi diyorsa, mesela amino asitlerden protein sentezi diyorsa bu bir yapım olayıdır. Hücre bölünmesi yine yeni hücreler oluşuyor. Anabolik bir olaydır. Aktif taşımada özellikle moleküller az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru taşınıyor küçük maddeler ve muhakkak ATP enerjisi taşınır. Pasif taşımayla ortamdan madde verilmesi. Pasif taşımanın bir diğer adı örneğin mesela difüzyon arkadaşlar. Difüzyon olayında ne dedik biz? ATP enerjisi harcanmaz. Tüketilir dediğine göre cevabımız 1, 2, 3 olacak Edirne. Üçüncü soruyla devam edelim. Nükleotitlerin yapısında bulunan moleküllerin nükleik asit çeşidini belirlemede kullanılır demiş. 5 karbonlu şeker diyorsa iki çeşit nükleik asitlerimiz vardı hatırlarsanız. Bunlardan bir tanesi DNA ve bir tanesi de RNA molekülleri. DNA'nın şekeri nedir arkadaşlar? Yapısına katılan 5 karbonlu şekerimiz bizim deoksiriboz şekeridir. RNA'nın ise yapısına katılan 5 karbonlu şekerimiz riboz şekeridir. Evet, burada bir ayrımı var mı? Var. Pürin çeşitleri demiş. Örneğin mesela pürin bazlarından adenin ve guanin iki tane bazımız vardı.
Hem DNA hem de RNA'da ortak olarak bulunuyor. Fosfat molekülü de yine özellikle fosforik asit yani H3PO4 formunda bulunuyor. Bu da arkadaşlar hem DNA hem de RNA için ortaktır. Pirimidin çeşitleri dersek mesela timin sadece DNA'nın özel bazıydı. Urasil ise pirimidin çeşitlerinde sadece RNA'nın özel bazıydı. Yani cevabımız 1 ve 4 olacak Bursa. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıda ATP molekülüyle ilgili genel şekil veriliyor arkadaşlar. Şekli inceleyen bir öğrencinin hangileri, açıklamalarından hangileri yanlıştır demiş. Bakın ATP'nin şöyle açılımını yazalım isterseniz. Adenozin trifosfat. Bakın trifosfat. Fosfat demek yapısında 3 tane inorganik fosfat. Tri zaten 3 arkadaşlar. Adenozin dediğimiz yapı ise özellikle adenin artı riboz şekerinden oluşan birliktelikti. Bakın adenin çift özellikle zincirli bir pürin bazıydı. Burada X olarak gösterdiği yapıya biz adenin diyeceğiz. Y olarak gösterdiği yapı ise riboz şekeridir. Adenin ve riboz birbirlerine özellikle de glikozit bağıyla bağlanıyorlar. Aradaki bağın adı glikozit bağı. 3 tane fosfat molekülü vardı. Fosfatlar arasında kurulan yani C bağına biz yüksek enerjili fosfat bağları adını veriyoruz. Peki riboz şekeriyle bir diğer fosfatı birbirine bağlayan A bağı ise ester bağıdır arkadaşlar. Evet, C bağlarındaki enerji A ve B bağlarındaki enerjiden fazladır. Zaten açılımdan da gördünüz. Yüksek enerjili fosfat bağı dedik. A ester bağı, B glikozit bağıdır. Evet doğru. Y riboz, X adenin bazıdır. Evet doğru arkadaşlar. C bağlarının kurulması fosforilasyon olarak adlandırılır. Çünkü neden? İki fosfat arasında bağ kuruluyor. Bunu da doğru kabul ediyoruz. A ve B bağlarının kopmasıyla açığa çıkan serbest enerji. Hayır arkadaşlar, A ya da B bağları değil. Burada tek koparılarak enerji açığa çıkan bağ C bağıdır. Yani yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Beşinci soruyla devam edelim. DNA, RNA ve ATP verilmiş arkadaşlar. Bir özellikle de grafik diyagram dediğimiz bir soru, Venn şeması verilmiş. Burada hangileri X olabilir? Yani aslında üçü içinde ortak olan özelliği soruyor. Deoksiribonükleotitlerinden oluşma. Bakın deoksiribonükleotidi yani deoksiriboz şekeri bulunuyor içerisinde. Bu direkt DNA ile alakalı bir yapıdır. Yüksek enerjili bağ bulundurma diyorsa sadece ATP'de bulunuyor. Çünkü 3 fosfat bulunuyor. Kendini yarı korunumlu, kendini sadece eşleyebilen molekül neydi? DNA'ydı arkadaşlar. Adenin bazı içerme, evet her üçünde de adenin bazı bulunuyor. Riboz şekeri bulundurma diyorsak ATP Ve RNA'da riboz şekeri bulunuyordu ama DNA'da deoksiriboz şekeri bulunur. Adenin bazının varlığı her üçü içinde ortaktır. X'e yazabiliriz. Altıncı soruyla bir etkinlikte öğrencilerden DNA molekülüyle ilgili demiş ifadelerin doğru olanlar başlığında pembe, yanlış olanlarda ise mor kutucuk şeklinde. Biz ona göre boyamamız isteniyor arkadaşlar. Canlıya ait kalıtsal bilgi bulundurma diyorsa kesinlikle burası pembe olacak. DNA kalıtsal moleküldür. Protein sentezi yapacağı zaman kendini eşler demiş. Arkadaşlar protein sentezinin yapılacağı zaman biz sadece DNA'dan RNA sentezi gerçekleştiririz. Bu bir yazılım olayıdır. Kendini eşleme değil, transkripsiyon olayıdır. DNA kendini eşleyecekse hücre bölünmesi gerçekleşecektir. Burası kesinlikle yanlış. Yapısında urasil organik bazı bulundurma. Urasil organik bazını bulunduran yapı sadece RNA'dır. DNA'da urasil bulunmaz. Tüm canlı hücrelerde çekirdekte bulunur diyorsa, burada da iki farklı çeşit hücresel yapı vardı hatırlarsanız. Prokaryot ve ökaryot olmak üzere. Bakın prokaryotlarda çekirdek yoktu. DNA sitoplazmada bulunuyordu. Çekirdek bulunan tek canlı grubu prokaryot, özellikle ökaryotik hücresel yapıya sahip olan canlı gruplarıdır. Çekirdek bulunur burada ve çekirdeğin içerisinde DNA molekülü bulunuyor. Prokaryotlarda ise direkt arkadaşlar DNA sitoplazmada bulunur. Çekirdek gibi bir yapı bulunmuyor. O yüzden birinci maddemiz hariç diğerleri yanlış. Cevabımız Ceyhan. Evet, yedinci soru. Beyza yukarıdaki şikayetleriyle doktora başvurmuş. Doktor Beyza'dan şikayetlerinin nedenini öğrenebilecek kan tahlili yapmasını istemiştir. Doktorun kan tahlili sonucunda aşağıdaki vitaminlerin hangilerinin eksikliğinin gözlemlenmesi Beyza'nın şikayetlerinin nedenini açıklar demiş. Demek ki bir vitamin arayacağız. Vücudun direnci azalıyor, deride çatlaklıklar ve kanamalar, yaraların geç iyileşmesi, diş eti kanaması, bir diğer adıyla biz bu hastalığa skorbut hastalığı demiştik. Kemik gelişimi ya da onarımında aksaklıklar diyorsa arkadaşlar bu direkt C vitamini eksikliğidir. Nükleik asitler konusunu öğrenmiş bir öğrenci tüm RNA çeşitleri için özelliklerinden hangilerinin ortak olduğunu söyleyebilir demiş. Evet, 3 farklı çeşit RNA çeşitimiz vardı. Protein sentezi sırasında TR amino asitleri ribozom organeline taşıyan taşıyıcı tRNA ve ilgili genetik şifreyi, bilgiyi yine ribozom organeline taşıyan mesajcı RNA, özellikle de ribozom organelinin küçük alt birimini oluşturan ribozomal RNA, yani bir organelin yapısına katılıyordu. Ribonükleotitlerden, evet yapısında riboz şekeri bulunduran nükleotitlerden oluşma derse ortak maddedir. Ribozom organelinin yapısına katılma diyorsa arkadaşlar Ribozomal RNA, DNA'dan aldığı genetik bilgiyi ribozoma taşıma diyorsa mRNA, sitoplazmadaki amino asitleri genetik şifreye göre ribozoma taşıyorsa taşıyıcı tRNA, amino asit bağlanma bölgesi bulundurma. Yani amino asitleri taşıdığına göre arkadaşlar burada da yine tRNA, amino asitlerle bağlantı bölgesi bulunduran taşıyıcı RNA'dır. Cevabımız Adana. 9. soruyla devam edelim. Aşağıdaki grafikte insan vücudunda beslenme yoluyla alınan bazı vitaminler zamana bağlı miktarları değişim grafiği gösterilmiştir. Bakın bu özellikle normal çizgiye dikkat edin. İlk etapta normalin altındaymış ve gitgide artmış arkadaşlar. Sonrasında normalin üzerinde, yani normal alması gereken miktarın çok daha üzerinde vücudunda bulunduruyor. Demek ki ben burada şunu anlayacağım. Canlı vücudunda gereğinden çok daha fazla vitamini bulundurabiliyor. Demek ki bu vitaminleri depo edebiliyor. Biz hangi vitaminleri depo edebiliyorduk? Yağda eriyen vitaminleri, yani A, D, E ve K vitaminleri. Grafiklerde miktar değişimleri verilen vitaminle ilgili hangileri yapılamaz demiş. Yağda eriyebilen vitaminler biliyorsunuz karaciğerde depo ediliyor. İhtiyaçtan fazlası alınabiliyor. Ama suda eriyebilen mesela B ve C vitamini gibi vitaminleri biz vücutta depolayamıyoruz. Fazlasını özellikle idrarla atılıyor. Günlük ihtiyacımız olan kadarını sadece alabiliyoruz. Fazlası idrarla birlikte atılır derse bu B ve C vitaminlerini kastet özellikle karşılıyordur. Yağda eriyen vitaminler değildir. Her gün düzenli olarak almak zorunda olduğumuz vitaminler diyorsa bu da yine suda eriyebilen vitaminlerdir. İhtiyaç durumunda enerji ham maddesi olarak kullanılabilir diyor. Arkadaşlar biz ne demiştik? Vitaminler sadece düzenleyicidir, enerji verici değildir arkadaşlar. O yüzden 3 maddemizde yanlış, cevabımız Edirne. Vitaminler, nükleik asitler ve hormonlarla ilgili burada 3 farklı molekül veriyor. Vitaminler sadece düzenleyiciydi. Nükleik asitler DNA olarak bulunuyorsa yönetici molekülümüzdü. RNA olarak bulunuyorsa protein sentezine yardımcıydı. Hormonlar da yine vücudumuzdaki düzenleyici maddelerdir. Hangileri ortak söylenebilir demiş. Özel hücre grupları tarafından sentezlenip hedef hücreler üzerinde etkili olma demiş. Şimdi özel hücre grupları tarafından sentezleniyor ve bir hedef hücresi olacak arkadaşlar. Bunlar direkt hormonlardır. Hormonlar özel bezler tarafından Mesela işte tiroid bezi ya da işte böbrek üstü bezleri, hipofiz bezi gibi özel hücre grupları tarafından üretilir ve her bir hormonun da özel kendine göre hedef hücresi vardır. Hücre metabolizmasında görev yapma demiş. Metabolizma ya da homeostazi dediğimiz birçok durumda aslında bu üç molekülde görev alabiliyor. Kalıtsal bilgi bulundurma diyorsa bu nükleik asitler ve DNA ile ilgili hücre zarından doğrudan geçebilecek büyüklükte olma, hücre zarından geçebilme olayını söylemiş bize. Yani aslında küçük maddelerin olduğunu, vitamini ancak buraya alabiliriz. Koenzim olarak görev yapabilme diyorsa burada da arkadaşlar yine sadece vitaminleri alabiliriz. Ama her biri aslında bu üç molekül de bizlerde bir takım metabolik faaliyetlerde görev alıyor mu? Vitaminler düzenleyici dedik, hormonlar düzenleyici, nükleik asitler protein sentezini denetliyor. Örneğin hücre bölünmelerini denetliyor. Yani bir takım metabolik faaliyetlerimizde görev alıyorlar. Cevabımız Bursa.